otuz Ağustos Zafer Bayramı tüm Türkiye'de olduğu gibi Bursa'da da coşkuyla kutlandı. Bursa Valiliği tarafından organize edilen programda çeşitli etkinlikler yapıldı, kortej gerçekleştirildi.
Baş başa yaşar bizde mesuliyet ve şeref. Emri yapmak, vatana hizmet etmek tek hedef.
Bursa Valiliği Atatürk heykeli önünde gerçekleştirilen törene Bursa Valisi Erol Ayyıldız, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Bursa Garnizon Komutanı Tümgeneral Fedai Ünsal, Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Solmaz, Bursa İl Emniyet Müdürü Sabit Akın Zaimoğlu, Bursa Milletvekilleri, siyasi parti il başkanları ve Bursa protokolünün yanı sıra binlerce Bursalı vatandaş katıldı. Tören, Vali Ayyıldız ve Başkan Bozbey'in halkı selamlamasıyla başladı. Daha sonra halk oyunları oynandı, şiirler okundu. Gemlik Askeri Veteriner Okulu Eğitim Merkez Komutanlığı Personel Yüzbaşı Mustafa Çetin günün anlam ve önemine dair konuşma gerçekleştirdi.
Bu zaferi ulusça kutlamanın haklı gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Asil Türk milleti kahraman Türk ordusuyla birlikte varlığına ve vatanına kastedenlere karşı yüz iki yıl önce bugün kahramanlık ve şeref dolu tarihinden aldığı kudretiyle yeniden dirilerek topyekûn bir varoluş mücadelesi sonucunda eşine tarihte az rastlanır bir zafer kazanmıştır. Aziz yurduna ve bağımsızlığına kasteden işgal kuvvetleri karşısında Türk ordusunun ortaya koyduğu eşsiz bir eser olan bu zaferin her safhası tek tek düşünülmüş, hazırlanmış ve yönetilmiştir.
Bursalı vatandaşların katılımıyla gerçekleştirilen tören kortej geçişiyle birlikte son buldu.
Onlar koca Seyit, onlar bir vatan, onlar bir bayrak.